Merhaba, ben Avukat Şahin Çarşambalı. Bugün ortaklığın giderilmesi davası eski ismiyle İzale-i Şuyu davasının sonrasındaki satış süreçlerine giden yoldan bahsetmek istiyorum. Şimdi ortaklığın giderilmesi davası dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Genellikle bir miras ortaklığının veyahut birden çok kişinin bir mal üzerindeki mülkiyetinin sonlandırılması talebiyle açmış olduğumuz dava. Bu davaların sonunda genelde 5-6 tane mirasçı veya paydaş ama 2 tane, 1 tane, 3 tane taşınmaz olduğundan dolayı aynen taksimine karar verilemiyor. Taraflar zaten bir araya gelemeyip veya anlaşamayıp mahkemeye başvurdukları için bir mahkeme aşamasında anlaşma süreci söz konusu olmuyor. Bizim ivaz dediğimiz hani belli bir üzerine para verip denkleştirme yapılmak suretiyle aynen taksim yapılması yolları varsa da bunlar uygulamada sıklıkla gördüğümüz şeyler değil. Genellikle taşınmazların satışı suretiyle bu satışından elde edilecek paranın miras yani veraset ilamında veyahut paydaşlık oranları itibariyle dağıtılmasından müteşekkil bir süreç bizi bekliyor olacak. Fakat burada özellikle davasını kendisi takip edenler veyahut bu tür davaları yeni alanlar için birkaç tavsiye gerekli. Bu da henüz satış aşamasına geçmeden evvel duruşmaya gittik ve karar verildi. Ne verildi o kararda? Satış suretiyle giderilmesi ve karar kesinleştikten sonra satış memurluğuna veyahut bir icra iki icra müdürlüğüne satışın yapılması amacıyla dosyanın gönderilmesi şeklinde bir karar verildi. Benim de şu anda önümde karar örnek bu şekilde mevcut. Şimdi bu karar verildikten sonra biz doğrudan bu malı satamıyoruz. Bu taşınmazları satamıyoruz. Yapılması gereken şey son duruşmada bu kararı aldıktan sonra gerekçeli kararın yazılmasını beklemek. Ben nezaketen beklediğim süre 2 hafta. Bunun özel bir süresi yok. Genellikle bir ay içerisinde gerekçe yazılır dese de kimi zaman 3 ay hatta 1 yıl içinde bile ihmal edilip yazılmadığı oluyor mu? Evet, oluyor. Peki ne yapmak lazım? Son duruşmadan bir gün sonra kararınız yazılmaz. Mahkeme devamlı bir duruşma yapar ve arada duruşma yapmadığı günlerde de bu kararın gerekçesini kalem bir taslağını hazırlar. Hakim de gerekli eklemeleri yaptıktan sonra gerekçeli karar yazılır. Peki bu aşamada ne yapmak gerekir? Dediğim gibi 2 hafta beklemek lazım. 2 hafta sonra UYAP üzerinden veya mahkemeye gidip, ki mahkemeye gitmeyi tavsiye etmiyorum. Herkes artık bir elektronik imza veya mobil imza almak suretiyle işlemlerini UYAP vatandaş üzerinden yapabilir.
Mahkemeye gittiniz veya UYAP üzerinden baktınız, gerekçeli karar yazılmış. Peki yazılmamış durumunda ne yapılacak? Hemen bir talep dilekçesiyle mahkemeye konu gerekçeli kararın yazılması. Son duruşma atıyorum 1 Aralık 2021 tarihinde olmuştur. Dilekçe yazımı 15 Aralık 2021 olup bu tarih itibariyle halen gerekçeli karar UYAP ortamına yüklenmediğinden ötürü gerekçeli kararın yazılması ve taraflara tebliğini talep ediyoruz. Bu şekilde. Peki yazılmışsa ne yapıyoruz? Bu sefer yazacağımız bir dilekçe daha var. Yine yazılmışsa da var. Burada da gerekçeli karar yazılmış olup her iki tarafa da kararın tebliğini talep ediyoruz tarzında bir dilekçe yazmamız lazım. Bunlar süreci hızlandırmanın püf noktaları. Daha evvel çekmiş olduğum videoda da bunlara kısaca değindim. Bu süreçleri takip etmediğinizde bir yıl sonra bile hala kararın size gelmesini bekleyebilirsiniz. Gerekçeli karar siz talep etmediğiniz müddetçe veya taraflardan biri talep etmediği müddetçe tebliğe çıkarılmıyor. Gerekçeli karar dosyanızda durur. Siz ne yaparsınız? Beklersiniz. Beklemek herhangi bir çözüm getirir mi? Kesinlikle getirmez. O yüzden hemen 15 gün sonra karar yazılmadıysa yazılması ve tebliğe çıkarılması, yazıldıysa da tebliğe çıkarılması diye bir dilekçe vermemiz gerekiyor. Bu gerekiyor kısmı kanuni zorunluluk değil. Bu gerekiyor kısmı sürecin takip edilmesi ve hızlandırılmasıyla ilgili bir konu. O halde ne yapılacak? Bunu yazdık. Gerekçeli kararın tebliğini istedik. Taraflara tebliğ edildi. Şimdiki görevimiz ne? Şu görevimiz: tarafların tebliğ mazbatasını, barkod numarasını yine UYAP üzerinden sorguluyoruz. Bakıyoruz, oradan alıyoruz barkod numarasını. Bu sefer arama motoruna PTT sorgu diyoruz ve çıkan ilk siteye girdiğimizde oraya barkodu yapıştırıyoruz. Gerekli birkaç alan daha var. Onları doldurduktan sonra yaklaşık işte bu işlemi de 2-3 gün sonra anca yapabilirsiniz. Neyse, sorguladınız ve karşı tarafa 25 Aralık'ta bu kararın tebliğ edildiğini öğrendiniz. Yapmamız gereken şu: 25 Aralık o gün sayılmaz. Bir gün sonra 26 Aralık, 2 hafta takvimde, o dijital takvimlerinizde 25 Aralık'ın bir altındaki bir hafta sonrasıdır. Onun da altındaki 2 hafta sonrasıdır. Ne yapıyoruz? O günü kaydediyoruz. Eğer o gün son gün ve son günden bir gün sonra UYAP'a herhangi bir şekilde bir dilekçe düşmediyse istinaf kanun yoluyla ilgili artık kesinleşme hukuken sağlanmıştır. Peki duruyor muyuz? Hayır, durmuyoruz. Dilekçe verip süreler bu şekilde hesaplanmıştır ve sürenin son günü işte atıyorum 3 Ocak'tır ve 3 Ocak itibariyle herhangi bir şekilde dosyaya yansıyan bir kanun yolu başvurusu yoktur.
Bugün de 4 Ocak'tır. Kesinleşmenin yapılmasını talep ediyoruz ve akabinde dosyanın satış memurluğuna veya işte satış memuru olarak tayin edilmiş olan icra müdürlüğüne gönderilmesini talep ediyoruz. Benim de şu an takip etmiş olduğum bir dosya var tam olarak bu aşamada. Bizim takıldığımız konu çok enteresan. Satış memurluğuyla ilgili bir ekran var imiş ve bu ekran şu anda mahkeme kalemine yansımadığı için teknik bir aksaklıktan dolayı dosyamız satış memurluğuna gidemiyor. Bu noktada ne yapıyoruz? Bu teknik bir konu olduğundan Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Bilgi İşlem Müdürlüğü'ne, Adalet Komisyonu'na ve Adalet Bakanlığı'nın bir UYAP bir yardım masasına mahkemece yazı yazılarak bu eksikliğin veya varsa altyapı eksikliğinin tamamlanmasını talep ederiz diye bir dilekçe yolladık. Fark ediyorsunuz, her aşamayı yazılı hale getiriyoruz. Mahkemeyi telefonla yine arayabilirsiniz ama bundan ziyade orada birçok işlem yapan kalem memurlarını arayıp onların daha sonra unutmasına neden olmaktansa dilekçenizi gönderip ve dilekçenize de mutlaka telefon numarasını da belirtin. İvedi durumlarda arıyorlar çünkü. Bunu yaptık ve karar kesinleşti ve dosya satış memurluğuna gönderildi. Bundan sonra çok rahat mıyız? Değiliz. Gördüğümüz gibi hukuk davalarının, satış dosyalarının, icra dosyalarının her aşaması titiz bir takip gerektiriyor. Birden çok dosya, 100 adet, 200 adet dosya takip eden bürolarımızda takvimimizde devamlı böyle şunun son günü, bu kontrol edilecek, buna dilekçe yollanacak diye bildirimler var. Aslında her gün birçok dosyanın birçok kalemi var. Ama hep fark ettiğiniz gibi aralarda bekliyoruz. Bir dilekçe gönderiyoruz, bir hafta bekliyoruz. Bir talep dilekçesi yolluyoruz, 15 gün bekliyoruz gibi gibi 15 gün sonra gidip kontrol edip veya işlemlerini, dilekçesini, itirazlarını, şikayetlerini yapıyoruz. Pekala, artık UYAP'tan bu satış talebini yolladık, kesinleşti. Daha sonra ne yapacağız? Bir hafta bekleyeceğiz. Bir hafta sonra takvimimize kaydedip açıp bakacağız dosyayı UYAP üzerinden ve gitmiş mi gitmemiş mi? Gitmemişse yapacağımız nedir? Yine bir talep dilekçesiyle telefon numaramızı da belirtip halen satış memurluğuna gitmediğinden mahkemece dosyanın satış memurluğuna ivedi olarak gönderilmesi hak kaybı uğramaması açısından ve tarafların alacağına kavuşması açısından bir hak kaybı yaşanmaması bakımından dosyanın satış memurluğuna ivedi olarak gönderilmesi. Dosya konusunda bir aksaklık varsa bu telefon numarasından tarafımızın aranabileceği veya tarafımıza tebligat çıkarılabileceği hususunda da mahkemeden talepte bulunuyoruz tarzında bir dilekçe verebiliriz. Yani açık telefonda konuşacağımızı yazılı hale getirip dosyayla ilgilenen memurun önünde o dosyayı açtığında, eksikliğini tamamladığında açıp bir eksik sorabileceği birinin numarası olması lazım. Şimdi bunu yaptıktan sonra satış memurluğu ne yapıyor? Aslında satış memurluğunun İcra İflas Kanunu'nun taşınmazın satışına ilişkin hükümleri icra ediyor aslında. Doğrudan satış memurluğunun özel bir alanı, özel bir yetkisinden ziyade icra müdürlüğünde biz gayrimenkulün hacizi sonrasında satışı nasılsa satış memurluğunda izleyeceği yollar böyle. Şimdi biz mahkemede Keşif yaptık, bilirkişi raporu aldık, bedeller öğrendik, orada bedelleri tayin ettiler vesaire. Sonra satışına karar verdiler. Satış memuru bazı aşamaları tekrar eder. Yani gayrimenkulün kıymet takdirini bir daha yapar. Ve kıymet takdirini yapacak olan da bilirkişidir. Burada bir ödeme yapacaksınız bilirkişine. Ve bilirkişi raporu geldikten sonra taşınmazın paydaşlarına, üzerinde intifa hakkı olana, irtifak hakkı olana, haciz alacakları olanlara bu kıymet takdiri tebliğ edilir. Ve itirazlar gelir. Gerekli itirazlar incelendikten sonra da satış aşamasına geçer. Ve bunların hepsinin takip edilmesi ve eksiklik olması ve hatalı işlem yapılması durumunda bunlara müdahale etmeniz gerekir. Daha sonrasında satış işlemleri ve sonrasında da ödeme ve tescil işlemleri devam eder. Ama süreç bu kadar basit değil. Her bir süreç kendi içinde İcra İflas Kanunu'nun birçok uzun hükümlerini ve birçok kayıtlarını, birçok itiraz konularını barındırıyor. Veya mesela bir ihale yapıldıktan sonra satış ilanı yapıldı ve ihale birisi geldi, pey akçesi sürdü ve yani teminat koydu ve yapıldı. Yine burada devreye girecek olan şey ihalenin feshi davaları. Bu ayrı bir dava konusudur. Bu noktada avukatınız varsa ayrı bir ödeme yapma durumunuz olabilir. Ve icra aşamasında, yani satış aşamasında <clears throat> orada bilirkişi ödemeleri veya yeniden bilirkişi raporu alındığında ek ödemeler yapmamız gerekebilir. Ama bir taşınmaz söz konusuysa bedelleri de bu rakamların yanında çok daha fazla olacağından dolayı bunlara katlanmak gerekiyor. Benim söyleyeceklerim, atladığım bir şey var mı? Yok. En son tescil işlemiyle artık paranın icra müdürlüğüne yatırılıp taraflara gönderilmesi şeklinde dosya bitecektir. Burada tavsiye şu, bunları yazılı olarak da videonun altına bırakıyorum. Bu noktayı tek başınıza yapmayın. Eğer buraya kadar yalnız geldiyseniz satış aşamasına, bundan sonrasını mutlaka bir hukukçuyla takip edin. Çünkü bir ihalenin feshi davasındaki küçük bir hatadan dolayı davayı kaybetme durumu olabilir. Evet, avukat tuttuğunuzda da davayı kaybedebilirsiniz ama burada risk unsuru ciddi anlamda azalmakta. Çünkü biraz önce bahsettiğim şeyler ilk anlatımda bizim açımızdan artık rutine binecek kadar sıradanlaşmışsa da ortalama bir kişinin, hiç davası olmayan biri için devamlı araştırma yapması ve araştırma yapılmasına rağmen her web sitesinde farklı şeyler olacağı için, hatta her YouTube kanalında farklı tavsiyeler alacağı için kafası çorba olur. Bizim baktığımız şey kanun hükümleri, Yargıtay içtihatları, doktrin dediğimiz hukuk öğretileri, bu alanla ilgili hukuk öğretileri ve buradan çıkardığımız bir senteze göre taleplerde bulunuyoruz. Yoksa dediğim gibi bu noktada herhangi bir hukuki bilgisi olmayan birisi gerekçeli karar yazılır ve o aşamada hiçbir şey yapmadan bekleyebilir. Bu noktada biz nasıl ki sağlığımızla ilgili her konuda bir doktora danışmamız internete bakmaktan çok daha makul bir davranış ise hukuki konularda da En azından bir danışmanlık almak suretiyle konuyu o şekilde yalnız başınıza ilerletebilirsiniz. Makul olan şey vekil tutmak ama ben bunu tek başıma yapacağım diyorsanız da en azından yaptıklarınızı onaylatmak bakımından saatlik bir danışmanlık alabilirsiniz veya bir paket danışmanlık alabilirsiniz. Telefon danışmanlığı, online danışmanlık, fiziki danışmanlık, bunları raporlanmasını da isteyebilirsiniz. Yani daha makul fiyatlarda, makul ücretlerde bir hukuki hizmet de alabilirsiniz. Ama hani avukatlar arayıp böyle bir davam var ne yapmalıyım tarzında bizim YouTube yorumlarına geldiği gibi dosyayı görmeden, belki tebligatlara bakmadan, UYAP'ınızdan veya UYAP vatandaş bilgilerinizi verip oradan bir gerekli kontrol yapmadan, altına imzasını atıp yazısını göndermeden bir tavsiye almak tehlikeli. Hem avukatın o noktada vakıf olmadığı dosyada tavsiye vermesi problemdir. Özel, dosya özel bir tavsiye vermesi problemdir. Vatandaşın da dava sahibinin, iş sahibinin de dosyayı görmeyen, yani hastayı görmeyen doktorun tavsiye vermesi gibi dosyayı görmeyen, dosyaya vakıf olmayan, üzerinde mevzuatı o dosyaya özgüleyecek kadar bir zaman ayırmayan bir avukatın tavsiyesi de çok makul olmaz. Bunu kim veriyorsa versin, ben de versem verebileceğim tek şey ortaklığın giderilmesi davasında temel kurallar bunlardır. Satış temel kuralları bunlardır tarzında aynı şu an olduğu gibi genel bir tavsiye veririz. Ama birisi özel olarak bir dosya sorduğunda çok makul, yani çok açık, net, sarih bir soru değilse cevap vermek çok hukuki de değil, mesleki olarak etik de değil ve zararlandırıcı bir işleme sebep olabilir. Ama iş sahibi olarak, davanın tarafı olarak tavsiyem gerçek anlamda bir danışmanlık almak, bir vekil tutmak, kendimiz ilerleyeceksek de bir rapor danışmanlığı almak, dosya inceleme danışmanlığı almak suretiyle yolumuzda ilerleyebiliriz. Ortaklığın giderilmesi davasının dava kısmı zaten 4 yıl sürer. Sürelerden kaynaklı, tebligatlardan ve kıymet takdiri raporlarından kaynaklı olarak da taşınmazın satışı 6 ayla 1 yıl, hatta genellikle 1,5 yıla uzar ve kıymet takdirine veya ihaleye fesat karıştırma itirazı varsa, ihalenin feshi davası açılırsa bu süreler 3 yıla da uzayabilir. O yüzden benim şu an ilgilendiğim davada davanın süresi 2 yıldı ve kanun yoluna başvuru olmadığından kesinleşti ve muhtemelen 1 yıllık süre içerisinde de satış gerçekleştikten sonra ortalama herhangi bir ihalenin feshi olmadığı müddetçe 3 yılda davayı aldığımızdan itibaren 3 yılda sonuç alınmış olacak. Ama bu her dosyada böyle olmayabilir. 8 yıldır süren dosyada var. 6 yıldır henüz yerel mahkemede halen duruşmalarına gittiğimiz dosyada var. O yüzden her dosya kendine özel şartları taşımaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer konularla ilgili videolarımız devam edecektir.